Selamünaleyküm. Palio aracın V kayışını yani alternatör kayışını değiştireceğiz inşallah. İşte ses ve çatlaklıklar var. Ee, onun için değiştireceğiz. Bir gergi kütüğüne bakacağız. Eğer onda da sıkıntı varsa onda da değiştireceğiz. Şimdi buraya ulaşmak için sağ ön tekeri sökmemiz lazım. Zaten kolay bir şekilde sökülüyor. Hadi şimdi işe koyulalım. Vira bismillah. Tamam. Şimdi bizim tabanca olmayınca böyle elle uğraşıyorsun işte. Vakit çok alıyor ama. Adamlar cart cart söküyor, cart cart söküyor.
Yani vallahi. Kayış sökmeden olmaz.
Şimdi klima kompresörünün kayışını söktük. Sökmüşken de bir kontrol edelim dedik. Onda da sıkıntı var. Şurada çatlaklık var. Kayışımız da bayağı çatlamış yani. Şimdi kayışları yeniledik. V kayışı yani şarj dinamosu ya da alternatör kayışını diye tabir ediliyor. Bunları değiştirdik. Ondan sonra gördüğünüz gibi kompresör kayışını da değiştirdik. Üstten de gösterelim. Şu şekilde. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Lastiğimizi taktıktan sonra işlemimiz bitecek. Konumuz bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.